Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergen. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta takım olmaya çalışacağız. İlk bölümden yenildim çünkü. Ben gece modunda kalmışım. Bundan çıktım. Arkadaşlar, e, bugün bir bak yap. Bugün takım, tek takım olmaya çalışacağız. İnşallah takım olurlar bu kupada. Olmazsalar bilmiyorum artık. Colt. Colt team. Team, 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 team. Evet, sadece birinci olmaya çalışacağız. Başlık ama takım olma. Arkadaşlar e, içerik bulamamaktayız. Çaktım, üşenmekteyim. E, videoda mıyız? Evet. Bu arada montaj yapmayacağım. Hemen yükleyip işime bakacağım. Bak. Bak dostum. Aa, team. Satarsa öldürürüm zaten. Ha, oldu hayret. Bize şerefsizlik yok arkadaşlar bu arada. What? A F K. Bu da olsaydı direkt öldürecektik. What? Bana ne sıkıyorsun? Yani doğru, arkadan sıkıyor ya. Bana gel şimdi. Hayır. Kaçsana.
Not funny.
Abim ya. Bari team oldu. Arkadaşlar, e, bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars son alakası abonemiz artıyor sonunda. Çaktırmayın. <clears throat> Bu işi bir yıldır yapmıyorum. üç senedir, bir dakika. dört senedir yapıyorum, nasıl olduysa. Şimdi anlatmayacağım. Kardeşim ben mal mıyım?
Don't mess with me.
Ya yürü git. Abim ya, ben kaçacağım. Ya ama. <clears throat> Evet. Kesinlikle oynamayı bilmiyorum. Ondan arkadaşlar bana sövmeyin. Oynamayı bilmediğimden dolayı oynayamıyorum. Arkadaşlar ondan bana kızmayın ya. <clears throat> Daha oyunu yeni öğreniyoruz. Arkadaşlar eğer bunu yapın devam. Ama ben soru cevap çekecektim doğru. Soru cevap iki videodan yapacağım. Bir tane yürek yedin özledim. Baksana sen ya. Yafi, yafi, yafi. Lan ya bana niye geliyorsun? Evet arkadaşlar, ultiyi kullandık. Arkadaşlar şu an çok güçlüyüm. Aha aldım. Çok zordu. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar.
Bundan bir şey gelirse var ya. Anam. El Primo mu? El Primo. Oha. El Primo. Oha. El Primo çıktı. Test etmem gerek. El Primo çıktı yahu. Bu ne?
Face of Fury!
Ötekileri de alacağım. Sonra ötekileri almayacağım. Of şu an çok çok proyum.
Face of Fury!
Kardeşim geçebilir miyim?
The show must go on.
Bir de ortaya alayım. Orta. Ben bunu büyük ihtimal montajlayacağım. Sonra da verdim. Kardeşim ölme bak. Hayır. Bana geleceksin.
The show must go on.
Yerinde kal la.
Sin dolor no hay gloria.
Aa!
Bana gel. No robot. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. El Primo'yu çok sevdiğim çok güzel bir karaktermiş. Arkadaşlar bir dahaki videolara bir dahaki videolara görüşürüz. Bye bye. Kanala abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz, bilmiyorum. Artık bitiriş yapamıyorum. Video çekmediğimden dolayı. Hoşçakalın.